Evet arkadaşlar, donmuş. Şimdi keseceğiz. Bazılarının şurasından keseceğiz. Orası donması. Şu. Arkadaşlar. Bunun bu biraz sulu. Açtık burası. Arkadaşlar. Şuna bakın. Burada hangi minişimiz var? Hep kardeşlerimin dizisinde kullandığım Doruk. Bu zaten şimdilik.
Sıcak.
Oh, elim yandı.
Kaynar su demiştin ya.
Evet, bunları da koyalım.
Tam dursun onlar orada.
Şimdi en taş olanı en sona bırakacağım. Evet, bu minişimiz. Aa, dünden önceki gün geldi o miniş. Bakalım. Bakın. Simli minişim. İnşallah simleri dökülmez. Bir de onların simi var arkadaşlar. Oo! Patladı arkadaşlar. Bu minişimizi de koyalım ben. <laughs> Evet. Yine mi? Yine su saldırısı oldu arkadaşlar. <laughs> Keselim. Bu baykuş miniş mi?
Oldu gibi aslında.
Evet arkadaşlar, bu U. <laughs> Şimdi en buz olan minişimizi açıyoruz. Burası bile buz ya. <laughs> Arkadaşlar elim dondu. Birazcık suya tutsam ne olur ki?
Arkadaş. <laughs> Bakalım burada baykuş minişimiz var. Şöyle soyalım. Baykuş minişimiz de ne kadar donmuş. Uh. Bu da bir türlü olmadı ya. Uh. <laughs> Baykuş miniş. Elim dondu. Evet arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar yumurta şeklini almış. Evet arkadaşlar, şimdi ayırmaya çalışalım şunları. Zaten bu hemen ayrıldı. Dur, dur. Simleri gitmemiş arkadaşlar. Bakın. Bu köpek minişimizi de alalım. Bu köpek minişimiz de yüzsün birazcık. Simli olanı çıkardım çünkü simleri dökülür diye. Ne kadar güçlü bir yapıştırıcı sürmüşler ya. <laughs> Kafasını çıkartacağım. <laughs> Biraz iç su da olsun. Hepsinin kafasını çıkartacağım. Bazılarının kafası çıkmıyor. Bununkini çıkarmayacağım. Hiç denemedim. Evet arkadaşlar, şimdi çıkaralım. Videoyu kapatsın minişlerim. Bir dakika arkadaşlar. İçindeki sular çıksın. Bir dakika arkadaşlar. Biraz da elimi buza sokmak istiyorum. Şimdi koyalım. Çok güzel parça pinçik. Bütün minişler buz suyuna giriliyor. <laughs> Tabii ki de bu girmez. Bu birazcık sıcak suda beklesin böyle.
Hmm, bitti.
Bir dakika daha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bunlar burada eğlensin.